Kod.
Aa, kod mu yaz? Ne diyormuş?
Demek ki abucuların on yedi seksen bir beş sekiz beş üç yedi yedi.
Aman, oraya mı saklamış?
Evet bu şifre.
Bir gidelim bir daha bir bakalım acaba. Bakalım belki yine koltukta biz göremedik.
Burada nasıl var anne?
Bu ne?
Ne? Kan.
Canavar maskını bırakmış gitmiş.
Ya üstünde kan var.
Kan mı?
Ya bu gibi de bakayım. Aa bu bir de ketçap sosu ya.
İnanamıyorum. <laughs> Ketçap sosu mu?
Kandırmışlar bizi.
Ay, ama bu ciddi maskmış. İnanamıyorum.
Ketçap sosu yalasana be.
Ay çok korkuyorum.
Burada yaparsan ketçap.
Sedat. Acaba abur cuburlarımız nereye götürmüş?
Aga kore esbula.
Aa!
Aa anne burada perde var.
Herhalde bu bize şifre bırakmış.
Evet.
Biz o şifreyi çözmemiz lazım abur cuburları bulmamız için.
Perde değilmiş. Anne perde değilmiş.
Perde mi var?
Evet perde var.
Olabilir mi acaba? Perdenin arkasına olabilir mi? Acaba abur cuburlarımız nerede ya?
Burada değil.
Burada değilmiş.
Ya şaka yapmış bize ya.
O zaman ikinci şifreyi çizelim.
İkinci şifre.
İkinci şifre ne?
Ah.
E bu bize maske bırakmış gitmiş.
Allah, şimdi anlıyorum. Maske için kod yazıyor.
Maskenin içinde mi?
Evet.
Aa, bence olamaz.
Şurada da bizi telefon numarasını göstermiş.
Telefon numarası mı? Arayalım o zaman.
Arayamıyorum yani. Niye arıyorum?
E, ar- arayalım onu bakalım.
Tehlikeli olabilir.
Aa, tehlikeli mi? Ne yapabilir?
Aa şimdi harbiden kod.
Bakayım.
Bak.
Ne yazıyor şurada?
beş beş seksen bir dokuz yüz yirmi beş.
Aa, orada da bir tane kağıt görmüştüm ben. Burada bir tane daha kağıt bırakmış.